Mahir. Allah kahretsin. Leyla buz getir. Otur şuraya otur.
Oturmayacağım anne, oturmayacağım. Arzu nerede?
Oğlum, oğlum bir dur bakayım ya.
Arzu!
Mahir sen niye çocukça davranıyorsun?
Anne bırak, bırak. Sana kalsa susup oturalım öyle mi? Kızım için söylenen o lafları yutacak adam mıyım ben? Benim kızım sahipsiz değil.
İyi tamam ben de gidip ev basayım. Herkes birbirini dövsün hatta öldürsün. Sorunlarımızı böyle çözüyoruz değil mi?
Ya bence çok iyi fikir. Bence çok iyi fikir.
Yeter artık. Bu konu daha fazla uzamayacak. İkisi de çocuk değil, koskoca adam. Kendi aralarında sorunlarını çözecekler. Biz de ailelere olarak sonuç ne olursa olsun saygı duyacağız.
Hay hay. Hay hay, başka bir isteğiniz var mı? Bak anne, Melisa senin umurunda olmayabilir ama benim umurumda. Melisa'yı kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Ya yaşı kaç olursa olsun benim için hala o bir çocuk.
Oğlum bak ben...
Bak anne, sen konuşma artık. Sen sus, tamam mı? Karım ve ailemle ilgili senden tek kelime istemiyorum artık. Yakında zaten bizi göremeyeceksin. Ailemi de alıp gideceğim bu evden. En kısa sürede taşınıyoruz.
Aa! Aa!
Birileri benden habersiz yurda geri dönüyormuş. Besteciğim. Nereden çıktı şimdi bu?
Senin gitmeni beklemektense ben gideyim dedim.
O nereden çıktı şimdi? Nereye gidecekmişim ki ben?
Bilmem. Belki yarın canını sıkacak bir şey olur. Belki biri bir şey der sana. Sen de yine çekip gidersin işte. Ama bu sefer burada durup terk edilmeyi beklemeyeceğim abla.
Besteciğim bırak şunu. Otur bakayım şöyle sen.
Ama bak.
Aması falan yok. Sadece iki dakikalığına beni kendinin yerine koy. Hiçbir suçum yokken hapse atılıyorum. Masum olduğum ortaya çıkıyor. Tam eve döneceğim diye seviniyorum. İki adımımı atar atmaz arkamdan tanımadığım adamın teki sesleniyor. Ben senin babanım, bana sarılmayacak mısın kızım diyor. Eğer o benim babamsa benim babaannem.
Ben seni anlıyorum. Tamam. Tamam, her şey üst üste geldi. Kafan karıştı. Ama sen bunları anlamak yerine bizi terk edip gittin abla.
Çünkü her şey çok ağır geldi.
Ben, ben sadece herkesten, her şeyden uzaklaşmak istedim. Hepsi bu.
Benden de mi?
Besteciğim. Okulun olmasaydı seni de götürürdüm yanımda, biliyorsun. Hem gitsem bile ben sizi özlerdim. Babaannemi, seni, Suna ablamı, Ömer'i. Üç günden fazla dayanamazdım ki uzak kalmaya. O an tek düşünebildiğim şey her şeyden uzaklaşmaktı. Tamam. Söz. Bir daha hiçbir yere gitmeyeceğim.
Söz dedin ama.
Söz. Bak. Eğer sözümden dönersem gözlerim böyle şaşı olsun, anlaştık mı? <laughs> Hadi sen şu eşyaları çıkar. Bunu da Beste. Bu benim kazam değil mi?
Evet, seni özlersem diye yanıma almıştım.
Ben seni yerim.
Cennet, Orhan Bey geldi kızım.
Ben onun geleceğini tamamen unutmuştum ya.
Aa, tamam, ben ablam uygun değil derim.
Ay yok yok olmaz. Adam en kötü günde yanındaydı. Ayıp olur şimdi. Hadi asma yüzünü. Bir saate döneceğim ben. Hadi buraları topla ben gelene kadar. Oh. Kusura bakmayın. Beklettim sizi.
Benim beklemekten yana sıkıntım yok. Hatta gitmediğin için o kadar mutluyum ki sabaha kadar beklerdim seni. Bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Orhan Bey bu gece geç kalmasam eve çok iyi olur.
Olsun. Biz de yakın bir yere gideriz o zaman.
Tamam. Ben bunları bırakayım.
Önden buyurun. Hanımlar önden. Keşke bütün bunların hiç olmadan önce engelleyebilseydim.
Böyle olacağını nereden bilecektiniz ki? Hem artık kendinizi üzmeyin. Nasılsa suçsuz olduğum ortaya çıktı.
Bir an bile aksini düşünmemiştim.
Biliyorum ve bu benim için çok önemli. En kötü günlerimde yanımda önce ailem sonra siz vardınız. Bunun için size ne kadar teşekkür etsem az.
Sade kahve? Sade benim, sütlü hanımefendi. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Teşekkürler.
Yakalandım yine. Cennet, sana karşı ne hissettiğimi aslında biliyorsun.
Bunları konuşmasak.
Sadece dinle beni. Amacım seni zor durumda bırakıp kırmak, üzmek değil. Ama sana karşı da dürüst olmak zorundayım. Ne zaman birlikte olsak ben bu konuda kendime hakim olmaya çalışıyorum. Ama artık inan bana bu benim için çok zor. Bak, bu durumu saklayarak ya da yokmuş gibi davranarak seninle arkadaşlığımı yürütemem. Ama seni kaybetmek de istemiyorum. En azından hayatında bir yerde, bir köşesinde bana bir yer ayırırsan senden başka hiçbir şey beklemiyorum.
Orhan Bey ben...
Biliyorum. Sen Selim'i seviyorsun. Ve o seni asla ama asla hak etmiyor.
Umarım Melisa ile çok mutlu olurlar. Selim, yani benim için Ali. Onun hep mutlu olmasını isterim. Plan suya düştü. Selim'in beni istediği falan yok. Kaybettik.
Sorma. Zaten son zamanlarda başımıza açtığı belalarla uğraşıyoruz. Ya dibimdeki adamı zerre kadar tanımamışım ya, ben kendime kızıyorum.
Ne oldu ki?
Yok bir şey.
Ne yaptı Selim?
O şerefsiz, yani o herif gitti Melisa ile birlikte oldu ve hiçbir şey hatırlamıyorum dedi. İşte bu kadar onun adamlığı.